Yüksek Seçim Kurulu Başkanlığı merkezinde yerel seçimlerde partilerin pusulada nerede yer alacağı kura çekimiyle tespit edildi.
30 Mart Mahalli İdareler Genel Seçimlerinde partilerin oy pusulalarındaki yerleri belli oldu. Yüksek Seçim Kurulu'nda gerçekleştirilen kuraya göre oy pusulalarında AK Parti 10. sırada, MHP 26. sırada, CHP 24. sırada ve BDP 20. sırada yer alacak. 30 Mart Mahalli İdareler Genel Seçimlerinde partilerin oy pusulalarındaki yerleri Yüksek Seçim Kurulu Başkanı Sadi Güven Başkanlığı'nda YSK'da gerçekleştirilen kurayla belli oldu. Oy pusulalarındaki Hür Dava Partisi 1. Demokratik Sol Parti 2. Alternatif Parti 3. Doğru Yol Partisi 4. Toplumsal Uzlaşma ve Reform Partisi 5. Halkın Kurtuluş Partisi 6. Türkiye Komünist Partisi 7. Genç Parti 8. Büyük Birlik Partisi 9. Adalet ve Kalkınma Partisi 10. Muhafazakar Yükseliş Partisi 11. Yurt Partisi 12. Demokrat Parti 13. Emek Partisi 14. Özgürlük ve Dayanışma Partisi 15. Millet Partisi 16. Saadet Partisi 17. Hak ve Özgürlük Partisi 18. Liberal Parti 19. Barış ve Demokrasi Partisi 20. Bağımsız Türkiye Partisi 21. İşçi Partisi 22. Halkların Demokrasisi Partisi 23. Cumhuriyet Halk Partisi 24. Hak ve Eşitlik Partisi 25. Milliyetçi Hareket Partisi 26. sırada yer aldı. Seçmen 400 bin sandıkta oy kullanacak.